Uçakların e, iniş kalkışlarında bazı sorunlar yaşandı, aksamalar yaşandı biliyorsunuz. Bu benim için en önemli eleştirilerden bir tanesiydi ve kısmen de haklı bir eleştiriydi. Yalnız burada belli manialar var. Bizim coğrafyamızdan kaynaklanan, bizim doğamızdan, bizim iklimimizden kaynaklanan belli manialar var. Ona da biz herhangi bir şey yapamayız zaten. Ama o maniaların giderilebilmesi için aldığımız tedbirler şu anda netice veriyor.
Sonuç veriyor. Evet.
Bir, bir Cat iki seviyesinde bir aydınlatma yapıyoruz. Çalışma başladı. Havalimanı pistini aydınlatıyoruz. Bu aydınlatma Türkiye'de sadece üç dört tane havalimanında var. Bir kere bunu gerçekleştiriyoruz. İkincisi, bizim ee, yeni bir cihaz ilavesi gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz tek taraflıydı. Vatandaşlarımızın daha rahat anlayabilmesi için teknik tabirlerle konuşmuyorum.
Evet, I L S.
Ya bir I L S cihazı tek taraflıydı. Şimdi ikinci e, e, bir tarafa da yerleştirme ile ilgili e, cihazın alımı için sipariş de verildi zaten. Bakanlığımız şu anda gerekli çalışmayı yapıyor. Türkiye'de çift taraflı I L S'in olduğu bildiğim kadarıyla iki tane veya üç tane havalimanı var. E, biz onlardan bir tanesi oluyoruz. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Eleştiri makul olunca o hassasiyeti bizim idrak etmemiz, etmememiz veya onunla ilgili bir çalışma yapmamamız mümkün değil. Ama bazen makul olmayan, sırf politik olarak bağcıyı dövmeye yönelik eleştiriler geliyor ki bu eleştirilerin de sokağa kimler tarafından servis edildiğini çok iyi biliyoruz biz yani. Kimler tarafından servis ediliyor biliyor musunuz? Bu havalimanı burada yapılamaz, size yalan söylüyorlar diyenler tarafından servis ediliyor. Bu üzüntü verici.